Ömer Faruk kanalından herkese merhaba. Bim'den silikon seti aldık. İçinden bir tane silikon çıkıyor. Daha sonra bir tane silikon tabancası, plastik bir silikon tabancası. Arkası şöyle metal bir silikon tabancası çıkıyor. Onun haricinde bunun uçlarına takılan iki tane uç çıkıyor. Şöyle göstereyim. Tabancamı tanıtayım ilk önce. Soğuk silikon tabancası bu. Ee, şu şekil bir haznesi var. Silikon için oluşturulmuş bir haznesi. Tam buna özel. Daha sonra bunun şöyle bir tetik yeri var. Tetik yerine bastıkça ileriye itekleyen bir mekanizması var. Bu şekilde soğuk silikonu buradan tetikliyor. Ucunu da kesiyorsunuz buradan bıçakla. Dışarı çıkmasını sağlıyor ve istediğiniz yüzeylere sürmeye yarıyor. Bir özelliği de bunun, silikon tabancasının, gittikten sonra geri getirmek istediğinizde gelmiyor. Şurada bir kilit mandalı var. Kilit mandalını taktıktan sonra geri getirebiliyorsunuz. Şöyle ileriye doğru bastıktan sonra. Şimdi silikon nasıl sürülür, nasıl kullanılır onu göstereceğim size. Şöyle biraz ilerleteyim bunu. Şunun ucunu şöyle bir keseceğim. Şöyle çok ufak bir şey kesmek istiyorum. Dur, makineden çıkarayım ilk olarak. Şu şekil. Şöyle çok ufak bir şey kesmek istiyorum bunu. Biraz daha keseceğim mecburen. Şöyle. Silikon görünmesin. Evet, az bir şey göründü. Az bir şey göründü. Hemen şöyle bunu koydum. Şu an o elimde e, takacağım aparatım yok. Bununla süreceğim. Şu şekil şuraya sürmek istiyorum. Şöyle çıkmaya başladı, görüyorsunuz. Şöyle silikonsuz yerlere şu şekil güzel bir şekilde sürüyorsunuz. Çok aşırı bastırmayın. Şu şekil. Daha sonra elinizde biraz sabun değirmeyi unutmayın. Sabun değirirseniz, sıvı sabun, silikon hiçbir şekilde yapışmayacaktır. Onunla yaptığınız zaman bu şekil. Şöyle ben yerde gösteriyorum ama genelde lavabo kenarlarında, mutfak tezgahlarında, sonracıma e, P V C kapı taktığınızda veya pencere taktığınızda şeffaf görünmesi için, güzel bir görüntü olması için oralara kullanılan bir şey. Ben şu an size bir örnek teşkil etmesi için buraya sürdüm. Dediğim gibi elinize mutlaka sabun sürün. Sabun sürdüğünüzde hiçbir şekilde yapışmayacaktır. Şu şekil, bu şekil sürümü bu şekil. Ee, bu kısa süre sonra donuyor. Soğuk silikon dediğimiz olay bu. Çok güzel bir şekilde yapıştırıyor. Daha sonra sıvı, e, sıvının diğer tarafa geçmesini tamamıyla engelliyor. Dediğim gibi lavabo kenarlarında çok kullanılan yöntem veya mutfak tezgahlarında. E, soğuk silikon tabancasının kullanışı da böyle. E, bugünlük videomuz bu kadardı. Yeni videolarımızda görüşmek üzere. Bu videomuzla ilgili e, danışmak, sormak istediğiniz bir şeyler varsa yorumlara yazmayı unutmayın. Hepinize iyi günler dileriz.